Şey var. Yani diğer kamerayı vermek zorundayım hatta şu an.
Dur o zaman ben...
Bir 5 dakika şarj olsun, takacağım geri.
Tamam, ben şimdi senin kameranı şey yaptım.
Zaten
Ama bir şey diyeceğim, ben seni göremeyince kötü oldu. Ya ben göremeyince.
Vales'in
En azından. FaceTime arayayım mı seni?
şarjım yok şu an.
Telefonun şarjı.
Şarja taktım. Ah, tamam.
Benim de az kaldı biliyor musun şarjı?
Neden?
Kalbimin şarjı çok az kaldı. Hani biterse ne olur ben de bilmiyorum.
Ya Vales'in bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ben tam söyle. Tamam. Heh.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar, sizin anlamadığınız şey, Valesing şaka yapmasa kendisi de şaka yapmıyorum der. Ciddiyim der yani.
Evet.
Böyle bir şeyde bulunacak, böyle bir teklifte bulunacak ve sizce ciddi mi olacak? Yani şaka yapıyorum diyecek sonra. Valesing neden?
Şaka.
Neden?
Sen şaka yap. Şaka yapıyorum hani.
Ama moralim bozuldu. Ben üzüldüm yani.
Ya moral ya tam üzülme. Ben de belki üzüldüm. Ama üzülecek bir şey yok. Sen pardon, sen üzüldün diye üzüldüm. Onunla üzüldüm ben sadece.
Chat şaka değil diyor Valesing.
Şaka arkadaşlar, şaka.
Ya nasıl? Hala şaka değil diyorlar.
Arkadaşlar şaka.
Valesing yani şöyle söyleyeyim. Eğer gerçekten böyle bir durum varsa ve sen benden saklıyorsan, bana şaka diyorsan çok üzülürüm. Haberin olsun. Ya bir gün şey duyarsam, hani ben bunun şaka değil diye duyarsam gerçekten arkadaşlar asla yani asla böyle neyse tamam 7 17.38'den devam edelim. Cidden çok moralim bozuldu ya. Gerçekten çok moralim bozuldu.
Devam edelim. Saygı geriye.
17.38 1 2 3.
Ha.
İleride olacak, bu geride olacak.
Hani daha çok görüşmeye falan başladık ya. Cidden sana karşı böyle ya yani zaten benden öyle beklenti olduğunu düşünmüyorum da sana karşı arkadaşım olarak tam böyle çok çok daha fazla böyle sevgi beslemeye başladım.
Hı.
Gerçekten teşekkür ederim. Yani ne bileyim davranışların olsun, videodaki davranışların olsun falan. Teşekkür ederim. <laughs> Bunu söylemek istedim.
Ben teşekkür ederim. Ben de hiçbir değişiklik olmadı.
Nasıl yani?
Biliyorsun 2 yıl önce de aynıydı, şimdi de aynı.
Evet, 2 yıl önce de aynı şakaları yapıyordun, şimdi de aynı şakaları yapıyorsun. Doğru.
Evet, hala 2 yıldır aynı şakaları yapıyorum, evet.
2 yıldır aynı şakaları yapıyorsun, evet. Valesing, hadi 21.15'ten başlatıyorum.
Evet.
3, 2, 1.
Bir başlıyorum. Şu hayatta hiçbir zevkim olmaz bir insanın. Hiçbir şey istemiyorum ya.
Bu da doğru bu arada.
İstemiyorum.
Evet, zevkim yok.
Evet.
Bu benim olsun mu?
Kişisel zevklerim yok gerçekten.
O senin olsun, evet.
Bunu da istemiyorum al.
Ya bak yere düşürüyorsun hep.
Alacağım onları.
Ama ben nasıl taşıyayım bu kadar hepsini?
Taşıyacaksın.
Üstüme attı ya.
Kız arkadaşım yüzünden düştü hepsi.
<laughs> Ya Valesing şunu söyleyip durma ya.
Aldım. Erkek arkadaşım mısın sen?